Milletin gözünü boyamak için Erdoğan alıyor efendim tarım kredi kooperatiflerinin bilmem alışveriş merkezine gidiyor, marketine gidiyor. Fiyatlar gayet uygun diyor. E uygun tabii, sana göre fiyatlar çok uygun. Sen elektrik parası ödemezsin, su parası ödemezsin, doğalgaz parası ödemezsin, dolmuş taksi uçak parası ödemezsin. Sen bedava yaşıyorsun zaten. Her şey bedava sana zaten. Sen acaba ayda iki bin sekiz yüz yirmi beş lira aylık alan bir asgari ücretlinin nasıl geçildiğini biliyor musun? Bu asgari ücreti elektrik parası öder, su parası öder, doğalgaz parası öder, yol masrafı öder, okul masrafı öder, kira öder. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. E sen oturup bir ayı iki bin sekiz yüz yirmi beş lirayla bir geçin bakalım. Nasıl oluyor bu? Değerli arkadaşlarım, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira asgari ücret veriyorsunuz. Ayrıca vergi ödüyor bu kişi. Açlık sınırı da üç bin kırk dokuz lira. Ve Erdoğan sözde markete gidiyor, kamuoyuna açıklamalar yapıyor, cebinden parayı çıkarıp ödüyor, bin küsür lira ödüyor, fiyatlar gayet uygunmuş diyor. Sen milleti mi kandırıyorsun ya? Milleti mi kandırıyorsun sen? Sen fiyatların ne olduğunu bilmiyor musun? Türkiye'yi nereden nereye getirdiğini bilmiyor musun? Değerli arkadaşlarım, ev kiraları sadece İstanbul'da Ağustos iki bin yirmi, Ağustos iki bin yirmi bir, bir yılda yüzde altmış üç ev kiralarındaki artış. Ankara'da yüzde otuz beş. Erdoğan ev kirası veriyor mu? Vermiyor. Elektrik su parası, doğalgaz parası, ulaşım masrafı, okul masrafı hiçbir şey ödemiyor. Alışverişe gitmiş beyefendi, fiyatlar gayet makuldür diyor. Değerli arkadaşlarım, AK Partili, AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime bir daha seslenmek isterim. Sevgili arkadaşlarım, siz seksen üç milyonun Londra'daki bir avuç tefeciye teslim edilmesini istiyor musunuz? Hepimiz o tefecilere hizmet ediyoruz. Son on dokuz yılda Türkiye'yi bu noktaya getirdiler. Sen buna evet diyor musun? Sen vicdanında bunu sorguluyor musun? Malı götürenleri ayrı tutuyorum. Çeteleri ayrı tutuyorum. Devleti soyanları ayrı tutuyorum. Beş yerden, altı yerden, üç yerden maaş alanları ayrı tutuyorum. Geçinme zorluğu çeken ve geçen dönem AK Parti'ye veya Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Senin mutfağını bu hale getirdiler. Ve sen bütün bu sıkıntılara rağmen devlete vergi ödüyorsun. Onlar da toplayıp bunu Londra'daki çetelere ödüyorlar. Bakın, Borçlandılar değil mi? Yurt dışından. Dünyanın en yüksek faizlerinden birisiyle borçlanıyorlar. Elin oğlu düşük faizle borçlanıyor. Hatta eksi faizle borçlanıyor. Biz çok yüksek faizle borçlanıyoruz. Kur, kur arttı ne oldu? Yani dolar, avro yükseldi ne oldu? Maliyeti ne oldu? İlk altı ay, iki bin yirmi birin ilk altı ayını vereyim. iki yüz otuz bir milyar lira borcumuz arttı. Yeni borçlanma yaptık altmış, altmış milyar lira. iki yüz altmış milyar lira artan borcun yüz yetmiş bir milyar lirası kur farkından geliyor. Dolar arttı, hepimizin borcu arttı. Kim ödeyecek bunu? Çeteler mi ödeyecek? Milyon dolarları tutanlar mı ödeyecek? Man Adası'nda milyon dolarlık şirketlere para yatırıp oradan Türkiye'ye getirenler mi ödeyecek? Hayır. Bu milletin fakir fukarası ödeyecek. O nedenle diyorum, bütün vatandaşlarımın Türkiye'yi bu hale getirenden demokratik yollarla hesap sorması lazım. Bazen soruyorlar. Siz bunlardan hesap sormayacak mısınız diye. AK Parti iki bin ikide meclise geldiğinde ne yaptı? Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kurdu değil mi? Evet. İnşallah aynı şeyi yapacağız. Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kuracağız. Bütün yolsuzlukları milletin önüne koyacağız. Aynısını yapacağız. Bütün uzmanları çağıracağız. Denetim elemanlarını çağıracağız. Geçmişte ne yaptılarsa aynısını yapacağız. Farklı bir şey yaparsak diyecekler ki bunlar intikam alıyor. Hayır. Devlet kinle, intikam duygusuyla yönetilmez. Devlet adaletle yönetilir. Ama birisi, birisi devleti soyuyorsa, tüyü bitmemiş yetimin hakkını alıyorsa, ağzındaki lokmayı yiyorsa, e, kusura bakmasınlar. E, onun da hesabını sormamız lazım. Aksi halde devleti yönetemezsiniz. Devletin bürokratik kademelerinden bütün hırsızları temizleyeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Bütün hırsızları temizleyeceğim. Şimdi bunlar da artık anladılar ki gidiyorlar. Biliyorlar. En tepeden en aşağıya kadar. Madem gidiyoruz, o zaman giderken ne götürürse kârdır. Devletin harem-i ismetine el uzatmaktan çekinmiyorlar. Madem gidiyoruz, o zaman vurgunu vurup öyle gidelim. En küçüğünden en büyüğüne kadar çalışan mantık budur. Yoksa baronlarla savaş açarlar değil mi? Baronlara dokunamıyorlar bile. Hapisteki adamı serbest bırakıyorlar. Neden? O baron siyasetçi teslim almıştır, satın almıştır.
Eğer bir uyuşturucu baronu bir siyasetçiyi teslim alıyorsa, parayla satın alıyorsa onun bu memlekete vereceği ne fayda var? Hangi faydayı verebilir? Bunu bir tarafa yazalım değerli arkadaşlarım. Bu mücadeleyi beraber yapacağız. Dostlarımızla beraber yapacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Yeni bir sayfayı, düzgün bir sayfayı, ahlaklı bir sayfayı açacağız. Bunu yaptığımız zaman Türkiye'ye en büyük hizmeti yapmış oluruz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyacaksınız. Adaleti getireceksiniz. Kadın erkek eşitliğini getireceksiniz. Bütün bunları yapacaksınız. Adalet kadar değerli olan bir kurumu ayağa kaldıracaksınız. Buradan saraydan talimat alıp ona göre karar veren, saraydan talimat alıp ona göre dava açan savcılara da sesleniyorum. Siz de kendi geleceğinizi düşünün. Siz de düşünün. Adaleti yerine getirmek saraydan talimat almak da olmaz. Saraydan talimat alıp karar veriyorsanız sizin adalet mekanizması içinde yeriniz yoktur. Ahlaki düzende de yeriniz yoktur. Siz adalet değil, adaletsizlik dağıtıyorsunuz. Eğer biz bunları düzeltemezsek o zaman niye siyaset yapıyoruz? Hangi gerekçeyle o zaman siyaset yapıyoruz? Değerli arkadaşlarım, toplumun her kesiminde ciddi sorunlar var. Geçen İstanbul'daydım, kantincilerle bir araya geldik. Kime dokunsan dünyanın sorunu çıkıyor. Sayıları otuz bin civarında kantin var. Okullarda, devlet okullarında, özel okullar, yurt ve hastaneleri kattığınız zaman elli bin civarında kantinci var. üç yüz bin kişilik bir çalışanı var bunların. üç yüz bin kişi. Ağızlarından çıkan ilk cümle bu dönemde tamamen sahipsiz ve yalnız kaldık. Onlara dedim ki sahipsiz değilsiniz, yalnız değilsiniz. Ama şimdi size dokunuyoruz fakat sorunlarınızı çözmemiz için çözeceğimiz makama bizi siz getireceksiniz. Ben o zaman sizin sorunlarınızı çözmezsem, dostlarımızla birlikte sorunlarınızı çözmezsek o zaman bize her türlü eleştiriyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, kantin işletmelerinin yüzde altmışı aile şirketi bunlar. Bunların da yüzde altmış civarında kadın var. Kadın çalışıyor burada. Ne kadar güzel bir şey. Kadınlar çalışıyorlar. Üretiyorlar. Ama sorunları var. Pandemi döneminde okullar kapalı kaldı. Gelirimiz yok.
Muhasebecimiz beyanname verirken vergi dairesine para ödemek zorunda kaldık diyor. Ya gelirimiz yok ama para ödemek zorunda kaldık. Şimdi okullar açıldı, logolu ürünleri satacaksınız. E nerede logolu ürünler? E logolu ürünler yok. Kim üretecek? Efendim üretecek yerler belli değil. Hala çalışıyorlar. E ne satacak bunlar? Nasıl geçinecek bunlar? Değerli arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrı yapalım. İki yıl süreyle kira almayın kantincilerden. İki yıl süreyle. Niye kira alıyorsunuz? Zaten geçinemediler. Zaten perişan vaziyetteler. Değerli arkadaşlarım, logolu ürünler için tekelleşme kaygısını da dile getirdiler kantinciler. Eğer sadece bir firma üretirse ve onun dayattığı fiyattan biz almak zorunda kalacağız, çocuklara pahalı vermek zorunda kalacağız. Rekabet olması lazım. Ama böyle bir şans şimdilik görünmüyor. Onlara şu sözü verdim. Pandemi döneminde kredi aldınız biliyorum. O kredilerin faizlerinin tamamını sileceğiz dedim. İki, okul kantinlerinde siz böyle kantin yiyecek içecek değil, çocuklara yemek vereceksiniz, yemeği sizler vereceksiniz, devlet sizlerle protokol yapacak ve siz de kazanacaksınız, çocuklar da kazanacak. Herkes kazanacak bundan. Kantinci arkadaşlarım bunu bir not olarak alsınlar. İnşallah iktidar olduğumuzda desinler. Hani siz çocuklara okulda yemek verecektiniz ve o yemeği de bizler sağlayacaktık. Evet yapacağım, göreceksiniz. Ve sizler de diyeceksiniz ki evet helal olsun bunlar geldiler, verdikleri sözü tuttular. Siyasette verilen sözlerin tutulması önemlidir. Söz verip tutmazsanız halkı kandırıyorsunuz demektir. Zaten siyasete duyulan en büyük güvensizlik de budur. Seçim meydanlarında konuşursun, iktidar olduktan sonra hepsini unutursun. Emekli polis arkadaşlarla bir araya geldik. Engellemek istediler. Vay efendim sizin o toplantıda ne işiniz var gitmeyin diye. Çoğu geldi. Hatta bazı emekli polisler İstanbul'da da yapın böyle bir toplantı. Orada da ihtiyacımız var dediler. Oraya çok daha kalabalık gruplar halinde geleceğiz dediler. Geleceğim dedim. İstanbul'da da olacağım. Sizlerle oturacağım, sizlerle konuşacağım dedim. yüz elli yılı aşkın bir kurum. Emniyet Teşkilatı. Kurallarının olması lazım. Sıcak siyaseti soktular oraya.
Liyakati yerle bir ettiler. Telefon açıyor, konuşuyorum emniyet müdürüyle. Öyle bir haldeyiz ki diyor, bekçinin masasını değiştiremiyorum diyor. Değiştirdiğim an yedi sekiz telefon birden geliyor. Ben nasıl yöneteceğim diyor. Doğru nasıl yönetecek? Değerli arkadaşlarım, eğer siyaset polise ve yargıya müdahale ederse e, Türkiye'de yeraltı dünyası güçlenmiş olur. Şu anda devletin demeyelim de hükümeti yöneten, hükümete şöyle veya böyle talimat veren yeraltı dünyasıdır. Bakın çok iddialıyım bu konuda. Neden? Dilovası'nda uyuşturucu yakalandı. Şeyde Kocaeli Dilovası'nda yakalandı. Mersin Limanı'nda yakalandı. dört ton dokuz yüz kilo yine kokain ticareti oldu. Ya o da yakalandı. Soruşturulan kim? Yakalanan kim? Bir gariban fırından ekmek çalsa elli kişi yakalar, polise çıkarır. Aynı gün akşam hakim tutuklama kararı verir. Zindaştı'yı serbest bırakan kim? Orta Doğu'nun en büyük baronu. Hapse atmış, polis yakalamış. Kim serbest bıraktı bu adamı? İçimde ukdedir. Denizli'deydim akşam. Cep telefonuyla bir video gösterdiler. İki askerimiz yakılarak öldürülüyor. Yakılarak. Talimatı veren IŞİD'in IŞİD'li unsur Türkiye'de. Polis yakalıyor, getiriyor. Bir bakıyorsunuz serbest bırakılmış. Bir gazeteci arkadaşımız, yürekli bir gazeteci arkadaşımız bunu yazıyor, yeniden yakalanıyor ve tutuklanıyor. Kim bu adamı serbest bıraktı? Kim? Kaç lira para aldı da serbest bıraktı? Ve Erdoğan bütün bunların karşısında neden susuyor? Neden susuyor Erdoğan? E ben sormayacak mıyım? Sen baronlardan yana mısın, halktan yana mısın? O adamı kim serbest bıraktı? Kim talimat verdi? Sezgin Baran Korkmaz'ı önce kim tutukladı, sonra kim serbest bıraktı? Serbest bırakan adamlarla ilgili kararı alan insanlardan birisini getirdin, Adalet Bakanlığı'na bakan yardımcısı yaptın. Görevini yaptı diye. Yasa dışı görev yaptı diye. Birisini getirdin, Anayasa Mahkemesi'ne üye yaptın. Ben bunları unutacak mıyım diyorsun sevgili Erdoğan. Ben bunları unutacak mıyım? Asla unutmam. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytansa ne olursa olsun haksızlık karşısında asla ve asla susmayacağım.